Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün mantar kurabiyesi yapacağız.
Bugün sarı kuzumla beraber, sarı paşamla beraber mantar kurabiyesi yapacağız. Kendisi kurabiye yapmak istedi bugün. Beraber hem bana yardım edecek hem beraber yapmış olacağız. Malzemelerimizi tanıtalım istersen.
Kakao,
2 yemek kaşığı kakaomuz var. Üzeri için bu.
mısır nişastası,
400 gram mısır nişastamız var.
margarin,
1 paket margarinimiz var.
şeker,
1 su bardağı pudra şekerimiz var.
un,
1,5 çay bardağı unumuz var.
2 tane de yumurta sarısı.
2 adet yumurtamız, 1 paket vanilya ve 1 pakette kabartma tozumuz var. Ben de doğru söyleyemedim. Sen istersen ablalarla konuş. Ben de sana karıştırmak için kaseye getireyim anneciğim. Mantar kurabiye nasıl yapacağımızı biliyor musun?
Bilmiyorum.
İlk neleri karıştıracağız?
İlk yumurta sarısı ile unu karıştıracağız.
Yumurta sarısı doğru, margarinimizi ve şekerimizi karıştıracağız.
Genelde öyle oluyor.
Sen tabureni al istersen.
Alayım. Kameradan uzun oldu. Kadraja çıkmıyor. Eşyaları da kapatayım. Buraya geçeyim birazcık. Ay, burası iyi.
Ben sana yardım edeceğim şimdi. İsmail'in elinden kurabiye yiyeceğiz bugün.
Evet.
Şunu düzeltelim. İlk önce margarinimizi, pudra şekerimizi ve yumurtamızı karıştırıyoruz.
Evet. Şu margarinle şey koyayım da.
Bu vanilya ile kabartma tozu onlar.
Ha. Dıştan burada şey yok.
Korkmana gerek yok.
Bir daha bunu kullanacağız mı?
Bir daha onu kullanmayacağız. Şimdi vanilya ile kabartma tozumuzu ekle. Her ikisini de.
Kabarma da çok güzel düştü bence.
Bunun hepsini boşaltıyorsun. Bir paket bizim şu anda 150 gram. Ben iki paket de ekleyeceğim. Diğer paketten de 3'te birini ayırarak ekleyeceğim. Toplamda 400 gram olacak. Hepsini ekliyorsun.
Bunun böyle evin her tarafına döksen lüks sanabilir.
Hı. Çok yukarıdan dökme, tamam mı?
Şöyle dökeyim. Anne tezgaha geldi.
Efendim. Gelsin, çok önemli. Şimdi burada 3'te birini şu şekilde.
Şöyle.
Tamam. Biraz karıştırıyoruz. Hamurumuzu elle yoğuracağız arkadaşlar.
Anne.
Her yer battı değil mi İsmail?
Herkes anlatabilir. Bu normal bir şey.
Ne?
Bu herkes anlatabilir çünkü böyle şey yaparken, dökerken falan böyle sıçrıyor.
Nişasta uçuşuyor çünkü. Elle yapışan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden de biraz un ekleyeceğiz ki kıvama gelsin.
%90. Bunu yapanların %99'u herhalde her tarafa dökmüştür yani tezgahın her tarafına.
Temizleriz değil mi anneciğim?
Evet, böyle bir şey yaptığını temizleriz.
Hı. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz az bir şey. Unumuzu kontrollü ekleyin. Çok koyu bir, yani koyu kıvamda bir hamur elde etmeyeceğiz çünkü. Kulak memesi kıvamında hamurumuz olacak.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şu şekilde bir hamur elde ediyoruz.
İyice kıvamında. Bak işte.
İlk önce tezgahımızı temizleyelim anneciğim.
Peki.
Ondan sonra devam edelim, olur mu? Hazırladığımız hamurumuzdan bir cevizden biraz daha büyük parçalar kopartıp şu şekilde yuvarlak yapıyoruz ve birazcık bastıraraktan şöyle fırın tepsimize koyuyoruz. Ben sana bak vereyim şimdi.
Tamam.
Şöyle yuvarla bunu bana.
Tamam.
İki elin arasında. Yaptım, birazcık şöyle bastır hafif.
Bas hafif oldu.
Tamam. Koy bakalım buraya. Ben sana tekrar vereyim.
Peki.
Buyur. Al bir tane.
Şey gibi, kamera gibi iyice olmuş. Çok güzel olmuş.
Hamur güzel olmuş mu?
Hı hı.
Nasıl kokuyor?
Güzel.
İlk kim tadacak senin kurabiyenden? İsmail elinden kurabiye yiyeceğiz bugün.
Annem.
Ben mi tadayım?
Sonra ablam, sonra ben.
Tamam, teşekkürler. Tamam, fazla çevirmene gerek yok.
De böyle oldu, yamuk yumuk oldu.
Olsun, önemli değil. O düzelir zaten pişerken. Dur, hemen veriyorum ben sana. Buyur.
Teşekkür. Ben şöyle şöyle koyacağım.
Hemen veriyorum sana. Kurabiyelerimiz büyüklü küçüklü oldu, gördün mü?
Hı hı. Şu benim ilk yaptığım birazcık küçük oldu. En son yaptığım ondan bir kat daha. Bir kat daha şey oldu, büyük oldu.
Al tamam.
Yuvarlayınca ne oluyor? Böyle yuvarladığımızda.
Üzerine şimdi kakao serpeceğiz ya.
Hı hı.
Kakao yapacağız, o yüzden yuvarlıyoruz. Onu da sen yapacaksın. Ben sana göstereceğim.
Video ortasında demiştim bir ara.
Bunu da yuvarla, bu da son.
Son iki tane de yerleştirme yerimiz kaldı.
Şimdi boş bir soda şişesiyle bak şimdi İsmail'cim.
Böyle alıyoruz sonra.
Ve bastırıyoruz.
Ama kaldı. Oh, çok güzel.
Böyle biraz çevir, çevirerek de çıkar. Yap bakayım bir. Çevirerek bastır. Çevirerek çıkar. Çok bastırma. Çok bastırmayacaksın, tamam mı? Bak. Çok az bastıracaksın.
Aa, yaptığım şeyi yapmadım.
Bak şöyle hafif, sonra tekrar çek. Al sen şimdi yanındakini yap.
Anne fark ettiysen ilk yaptığımda ilk yaptığım şeyi kurabiye yaptım.
Tamam.
Oldu. Elim yapıştı. Şuraya gitti.
Tamam. Hadi al bakalım. Yap bir daha bunu.
Ha şu.
Üstteki kakaoya atın. Tamam. Çok bastırma. İyice bastırıyor ya bak, çok derin. Az bir derinlik olacak bak şu şekilde. Yeter. Bir daha yap. Şuraya batıralım bir daha ben sana kakaoyu. Heh.
Aa, yapacaktım da yaptım.
Tamam, fark etmiyor. Batır tekrar kakaoya.
Ah.
Bak, yap, hadi devam et sen. Tamam. Hepsini yap bakalım. Az batır. Tamam. Mantar kurabiyelerimizi arkadaşlar 180 derecede 10-15 dakika arasında pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz kızarmayacak, beyaz kalacak.
Böyle yamuk yamuk yapsam şöyle yanlışlıkla yapıyor mu?
Bir şey olmaz. Hiç sıkıntı olmaz.
Son dört tane.
Çok bastırıyor. Tamam hadi. Bak o çok güzel oldu.
İlk yaptım çok derin olmuş. İnsanın kolu yoruluyor.
Allah Allah.
Evet, şurası çok kötü. Omzu.
Kurabiyelerimiz hazır fırına girmeye. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Bizim mantar kurabiyelerimiz oldu. İstiridye kurabiye. Çok fazla dağıldı. Nedense aslında bu kadar dağılmaması gerekiyordu ama tadı güzeldir muhakkak. İsmail, tatmak ister misin bir tane?
Dur.
Dur böleyim ikiye. Al bakalım. Kendi elinle yaptığın kurabiye. Güzel olmuş mu?
Oldu. Seninki de çok güzel olmuş.
Benimki de mi çok güzel olmuş? Ama biraz büyük olmuş değil mi?
Tamam. 4 tane yeterli.
Sana zaten bir tane vereceğim. İki tanesi bile sana fazla gelir. Baksana kocaman kocaman oldu kurabiyelerimiz, değil mi? Evet. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyoruz?
Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.